Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine bir salata yapmayı düşünüyorum. Kanalımda olmasını arzu ettiğim bir salata. Bu salatanın adı Gavurdağı salatası ve bu Gavurdağı salatasında kullanacağımız malzemeleri size şöyle kısaca tanıtmak istiyorum. 3 adet domates, bunları soyup dış kabuklarını zar şeklinde doğrayacağım. 1 adet kırmızı soğan, 1 adet salatalık, 10 adet yarım iç ceviz. Onları ben akşamdan ısladım. Acısı gitti. Ellerimle kırdım. Basit bir iş. Tulum peyniri bir yemek kaşığından fazla veya bir yemek kaşığı kadar fazla olayı bastırmasın. Dikkat edelim ona. İçinde yine kullanacağımız çoban salatasında olduğu gibi maydanoz ve yeşil biber. Özelliği zaten ince doğranması ve bu iki malzeme. Sosumuzu nar ekşisiyle 2 yemek kaşığı nar ekşisiyle 3 yemek kaşığı veya 4 yemek kaşığı zeytinyağı ile 1 çay kaşığı tuz kullanacağız ve taze bir adet limonu sıkıp sosumuzu karıştırıp gavurdağı salatasını oluşturacağız. Bizim Türk yemek kültüründe ve Türk mutfağında yemeklerin yanında yediğimiz zaten birkaç çeşit salata var. Bunlardan biri de çoban salatası ama gavurdağı salatasını da sıklıkla yapmanızı istediğim için bu salatayı yapacağım. Şimdi gavurdağı salatası nasıl yapılır hep beraber başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 3 tane domatesimiz var. Öncelikle yapmamız gereken bunları güzelce soymak. Böyle elma soyar gibi soyabileceğiniz gibi bıçağınız keserse böyle ileri geri döner keser gibi de soyabilirsiniz. Konuştuğumuz gibi domateslerin dış etlerini çıkaracağız. Ben şimdi düşündüm, şöyle bir yöntem uygulayacağım. Böyle yapabileceğimiz gibi dış etlerine az zarar vermek anlamında. Bunları böyle de çıkarabiliriz. Fakat daha çok sanki malzeme bırakır gibiyiz geldi bana. Onun için iki türlüyü de göstereyim. Çekirdeklerini çıkarıyoruz. Diğerlerini yemekte kullanabilirsiniz, işlerini. Ama arzu edenler tabii ki bütün olarak da gavurdağ salatanın çekirdekleriyle beraber de yapabilirler. Olmaz diye bir şey yok. Ben doğrusunu göstereyim. Siz dilediğiniz gibi yapın.
Domateslerimizi güzelce küçük küçük tavla zarı gibi doğrayacağız şimdi. Domatesimiz bu. 3 domatesten bu kadar çıktı. Bunları güzelce kasemize alıyoruz. Kuru soğanlarımızı da aynı şekilde güzelce küçük küçük doğramamız gerekiyor. Onları şöyle dikkatlice elimizi kesmeden böyle bence şöyle bir 3 katlı olduğu için 3'e açayım. Onları da domatesler boyutunda bir nüans tabir edilen küçük doğrama stiliyle doğrayalım. Domatesimizin üzerine alıyoruz. Salatalıklarımızı da aynı şekilde güzel ve soğanımızın üzerine atalım. Sıra geldi yeşil biberlerimize. Onlar da düz olmadığı zaman biraz daha tabii daha ortadan kesip daha düz çıkmasına dikkat ederseniz. Maydanozumu da avucuma aldım. Bir avuç dolusu maydanoz bu salata için yeterli. Onları da küçük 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 tütün kıyımı kıyacağım. Ve salatamın içine ekleyeceğim. Geldik arkadaşlar salatamızı soslamamıza. 2 yemek kaşığı nar ekşimiz vardı. Ekliyoruz. 2 yemek kaşığı nar ekşimizi ekledim. Tuz mutlaka ekleyeceğiz ki lezzeti sosumuza geçsin. Bir adet limonumuz, böyle pratik ucuz limon sıkacağımız varsa sıkarsak su kaybı yaşamayız, daha iyi olur.
Limon suyumuzu gezdiriyoruz ve zeytinyağımız, 3 yemek kaşığı zeytinyağımızı gezdirdim. Muhtemelen ben reçetemde yazmadım ama pul biber Türk mutfağında biz seviyoruz. Bir çay kaşığı pul biber sevenler böyle atabilir. Bizim salatamızı biz mutlaka elle karıştırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi 3 domatesten çıktı bu kadar. Yaklaşık 4 kişilik bir ailenin rahatlıkla yetecek kadar bir salata çıktı. Tulum peyniriyle cevizi kaldı. Ben onu üzerine kullanacağım. Burada dedim şey olmasın, karışıklık olmasın. Salata sunum kabımıza alıyoruz. Gavurdağ salatamızı. Bir kaşık tulum peynirimizi salatamızın üzerine koyuyoruz. Cevizimizi de üzerine gezdiriyoruz. Salatamız bu şekilde hazır oluyor. Gavurdağ salatamız hazır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, ayrıca sevdiklerinize iletmeyi unutmayınız. Bir sonraki yine güzel videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum.